Uzun zamandır konuştuğumuz iki bin yirmi altı regülasyonlarını artık pistte göreceğimiz sezondayız. Ben de dahil birçok içerik üreticisi bu regülasyonların ne olduğundan ve neler göreceğimizden bahsetti. Ama asıl soru şu: siz ne kadar hazırsınız? Kendi aramızda tatlı bir rekabet olsun isteyip size on beş tane soru hazırladım. beş tanesi kolay, beş tanesi orta ve beş tanesi zor olacak şekilde. sıfır ile beş arasında doğru yapanları çaylak koltuğuna, altı ile on arasında doğru yapanları stratejist koltuğuna, on bir ile on beş arasında yapanları da bilge yaşlı kurt koltuğuna alacağız. Ben F bir Gentleman'dan Hakan. Hadi teste başlayalım. İlk beş soru kolay olacak demiştim. İlk kolay soruyla başlıyorum. Biliyorsunuz ki Formula bir otomobilleri hibrit bir yapıya sahiptir. Yani üretilen toplam güç içten yanmalı motor ve elektrik sistemlerinin birleşimiyle elde ediliyor. Bir kıyaslama yapacak olursak araçlar iki bin yirmi beşte olduğu gibi iki bin yirmi altıda da yaklaşık bin beygir civarı toplam güç üretecekler. Ancak şöyle bir şey var. Geçtiğimiz sezon yani iki bin yirmi beşte bu gücün yüzde seksen dördünü içten yanmalı motordan, sadece yüzde on altısını E R S sisteminden üretiyordu araçlar. Peki iki bin yirmi altı regülasyonlarıyla birlikte bu güç dağılımı oranı kaçtır? Evet, cevap yüzde elli içten yanmalı motordan, yüzde elli elektrik gücünden üretilecek. iki bin yirmi beşte aslında biraz destek ünitesi gibi çalışan bu E R S sistemi iki bin yirmi altıda yani bu sezon toplam gücün yarısını üretecek. Geldik ikinci soruya. Evet, Formula bir otomobilleri hibrit yapıya sahip demiştik. Bu elektrik gücünü öyle fişe takalım, şarj edelim, yarışta kullanalım tarzında plug-in bir şekilde depolamıyor otomobiller. Bu elektriği Formula bir otomobilleri kendisi üretiyor. İşte bu sistemin adı E R S sistemi, yani Energy Recovery System. Türkçesi enerji geri kazanım sistemi. Yani geri kazanım derken ortada bir enerji var. Bu enerjiyi elektrik enerjisine çevirmek. Sistem tam olarak bu. iki bin yirmi beşin sonuna kadar bu sistemin kalbinde iki devasa parça vardı. Ancak bir tanesine iki bin yirmi altı itibarıyla veda ettik. Kendisi güç ünitesinin en belalı, en karmaşık parçasıydı. Turbo şarja bağlı çalışır, egzoz gazından enerji toplar ve o meşhur turbo boşluğunu yani turbo lag'i neredeyse sıfıra indirirdi. Fakat hem üretimi çok pahalıydı hem de günlük hayatta kullandığımız otomobillere pek bir faydası yoktu. F I A yeni üreticileri korkutmamak ve maliyetleri düşürmek için bu parçayı iki bin yirmi altıda tarihe gömdü. Peki turbo ile egzoz arasında bir bağlantı kurup elektrik üreten bu sistemin adı neydi? Cevap M G U H. Evet, bu sistemin Formula bire vedasıyla motor sesleri biraz daha gürleşecek yani nihayet. Ancak bu durumun teknik bir bedeli var. Artık enerji geri kazanımı sadece frenleme anında devreye giren M G U K sistemine kaldı. Yani pilotlar için bataryayı dolu tutmak artık her zamankinden çok daha zor ve stratejik bir iş haline gelecek. Kolay testin üçüncü sorusuna geldik. Aslında iki bin yirmi altı regülasyonları düzenlenirken hedeflenen en büyük amaçlardan bir tanesi drag, yani sürüklenmeyi yüzde elli beş oranında düşürmekti. Ancak ilk aşamada mühendisler gördüler ki bu kadar yüksek sürüklenme düşüşü sadece arka kanadı açarak, yani D R S'yi açarak elde etmek aracın aerodinamisini tamamen bozuyor. Arka tarafın yere basma kuvveti aniden düşerken ön tarafın yere basmaya devam etmesi aracın düzlükte bile kontrolsüzce spin atmasına neden olabiliyordu. Regülasyonları hazırlayan mühendisler bu denge kaybını önlemek için ön ve arka kanat flaplerinin senkronize bir şekilde açılıp kapanacağı bir sistem geliştirdiler. Peki düzlüklerde hava direncini, yani sürüklenmeyi neredeyse minimuma indirerek hızı artıran bu aktif aerodinami sisteminin moduna ne ad verilir? Cevap X modu. Bu mod devredeyken hem ön hem arka kanat flapleri yatarak hava direncini minimuma indirir ve enerji tasarrufu sağlar. Bu sistemin diğer modu ise Z modudur. Araç virajlara yaklaştığında devreye giren Z modu kanat flapleri tekrar standart, yani kapalı formuna döndürerek dikleştirir. Bu sayede araç virajlarda maksimum yere basma kuvveti, yani downforce üreterek ihtiyaç duyulan yol tutuşunu geri kazanır. Dördüncü sorudayız. Aston Martin Formula bire döndüğünden bu yana Mercedes'ten motor tedarik ediyordu. Hatta sadece motor değil, şanzıman ve arka süspansiyon da satın alıyordu. Yani bir müşteri takımı statüsündeydi. Ancak iki bin yirmi altıdaki teknik devrimle birlikte şampiyonluk hedefi doğrultusunda bu yapıyı terk ederek kendi şasisiyle yüzde yüz uyumlu bir güç ünitesi paketi için tam bir fabrika takımı statüsüne geçme kararı aldılar. Aston Martin bu vizyonu gerçekleştirmek için iki bin yirmi altı, yani bu sezondan itibaren hangi motor üreticisiyle özel ve ayrıcalıklı bir ortaklık kurmuştur? Cevap Honda. Bu ortaklık sayesinde Aston Martin artık motorun şasiye entegrasyonu konusunda Mercedes'in sunduğu hazır paketlere bağımlı kalmayacak. Motoru kendi şasisiyle tek bir bütün olarak tasarlayabilecek. Red Bull'la birlikte şampiyonluklar yaşayan Honda'nın gelişi ve teknik kadronun başına Adrian Newey'nin geçmesi Aston Martin'in iki bin yirmi altının en güçlü şampiyonluk adaylarından biri haline gelmesine olanak tanıyor. Yani gerçekten de Aston Martin'in bu sezonda neler yapacağını çok merak ediyorum. Kolay bölümün son sorusu, yani beşinci sorudayız. Bu sezon pilotlar birbirini geçmek için D R S'den çok farklı bir sistem kullanacaklar artık. Yeni sistemin kullanım kuralları, yani rakibe bir saniyenin altında yaklaşma ve belirli bölgelerde aktif etme mantığı bildiğimiz D R S sistemiyle aynı kalacak. Ancak bu avantajın elde edilme biçimi tamamen farklı artık. Eski sistemde avantaj aerodinamik olarak, yani arka kanat flap'inin yere paralel bir şekilde açılmasıyla sağlanırken iki bin yirmi altıda bu avantaj tamamen elektrik sistemi üzerinden sağlanacak. Peki D R S sisteminin yerini alan ve arkadaki pilotun bataryadan daha uzun süre güç alabilmesini sağlayan bu yeni sistemin adı nedir?
Cevap Manual Override modu. Dediğim gibi D R S ile bu sistemin farkı teknolojisinde yatıyor. D R S sistemi aerodinamik bir çözümdü. Manual Override moduysa elektriksel bir çözüm. Şimdi bu sezon şöyle olacak. Normal şartlarda araçlar üç yüz kırk kilometre hıza ulaştığında elektrik desteği kesilecek. Ama arkadaki pilot bu mod sayesinde üç yüz elli kilometreye kadar elektrik desteğini kullanmaya devam edebilecek. Bu da geçişlerin artık arka kanadı açarak değil, bataryadaki enerjiyi rakibinden daha verimli kullanarak yapılacağı anlamına geliyor. Kolay sorular bölümünü bitirdik. Şimdi orta seviyenin ilk sorusuna geçiyorum. Red Bull Racing, Honda ile kazandığı dünya şampiyonluklarının ardından iki bin yirmi altı regülasyonları için oldukça riskli ve radikal bir karar aldı. Artık bir motor üreticisine bağımlı kalmak yerine Red Bull Powertrains projesiyle kendi güç ünitelerini üretmeye başladılar. Artık tamamen yeni olan bu hibrit çağda özellikle batarya teknolojisi ve yazılım süreçlerinde uzman bir teknik ortağa ihtiyaç duydular. Peki yaklaşık olarak yirmi yılın ardından Formula bire dönerek Red Bull'un bu yeni motor projesine destek verecek olan marka hangisidir? Cevabımız Ford. Aslında bu orta seviye için biraz kolay bir soruydu ama zorlar yolda, bekleyin. iki bin yirmi altı yılından itibaren Red Bull Ford Powertrains adıyla yarışacak. Bu birliktelik basit bir sponsorluk anlaşması değil, Ford'un elektrikli araç teknolojilerindeki bilgi birikimini Red Bull'un şasi ve içten yanmalı motor mühendisliğiyle birleştiren stratejik bir teknik ortaklık olacak. Böylelikle Red Bull Formula bir tarihinde ilk kez kendi motorunu üretecek. Geldik orta seviyenin ikinci sorusuna. Biliyorsunuz ki Formula bir otomobillerinin büyüklüğü ve ağırlığı ile ilgili çokça kez eleştiriler yaptık bu kanalda. F I A iki bin yirmi altı regülasyonlarıyla birlikte bu durumu tersine çevirmek için çevik araç konseptine geçileceğini duyurmuştu. Bu yeni felsefe doğrultusunda araçların dingil mesafesi kısaltıldı ve genişlikleri daraltıldı. Ancak en kritik hedef aracın ağırlığında gidilen radikal indirim oldu. Peki bu sezon Formula bir otomobillerinin minimum ağırlık sınırı toplamda kaç kilogram düşürüldü? Cevabımız otuz kilogram. Araçların minimum ağırlığı yedi yüz doksan sekiz kilodan yedi yüz altmış sekiz kilograma düşürüldü. Güç ünitelerinin iki bin yirmi altıda ağırlaşacağı göz önüne alındığında otuz kilogramlık bu hafifleme hedefi aslında şasiden çok daha fazla ağırlık atılması gerektiği anlamına geliyor. Bu değişimle birlikte araçların virajlarda daha çevik olması, lastik ömrünün uzaması ve pilotlara daha dinamik bir sürüş tecrübesi sunulması hedefleniyor. Üçüncü soruya geldik. Hani madem ağırlıktan, boyut küçültmeden bahsediyoruz, lastiklere de bir değinelim. Bu sezon araç genişliği iki metreden bir nokta dokuz metreye düşürülmesiyle birlikte hava direncini yani sürüklenmeyi azaltmak adına lastik ölçülerinde de değişikliğe gidildi. on sekiz inçlik jant boyutu sabit tutulsa da lastiklerin dış çapı ve genişliği aerodinamik verimliliği artırmak amacıyla küçültüldü. Bu değişim aracın ön kesit alanını daraltarak düzlük hızını artırmayı hedefliyor. Peki iki bin yirmi altı regülasyonlarına göre ön ve arka lastiklerin genişlikleri tam olarak kaçar milimetre daraltılmıştır?
Cevabımız ön lastikler yirmi beş milimetre, arka lastikler otuz milimetre daraltılmıştır. Evet, lastiklerin daralması mekanik tutuşun azalacağı anlamına gelse de bu durum sürüklenmenin düşürülmesi ve aracın toplam ağırlığının düşürülebilmesi için önemli bir adımdır. Ayrıca ön lastiklerin çapı yedi yüz yirmi milimetreden yedi yüz beş milimetreye düşürülerek aracın aerodinamik profili daha da kompakt hale getirildi. Bu mühendislik hamlesi özellikle yüksek hızlarda aracın havayı daha verimli yarmasını sağlayacak. Geldik dördüncü soruya. Evet, bu sezon enerji yönetimi ve bu aktif aerodinamik modların arasında geçişlerin sıklığı nedeniyle pilotlar bir tam tur atarken hem aracı kullanıp hem de parmaklarıyla sürekli modlar arasında geçiş yapmak zorunda kalacaklar. Yani iş yükleri ciddi anlamda artmış olacak. Ferrari takımı bu karmaşıklığı yönetebilmek adına Lewis Hamilton ve Charles Leclerc'den aldığı geri bildirimlerle aracın hangi bileşeninde değişiklikler yapmıştır? Cevabımız direksiyon. iki bin yirmi altıda pilotlar sürekli X modu ve Z modu arasında geçiş yaparken aynı zamanda manuel override sistemini yönetmek zorunda kalacaklar. Ferrari direksiyon üzerindeki karmaşık döner anahtar sayısını azaltarak ve buton yerleşimlerini pilotlarının ergonomik tercihlerine göre optimize ederek yüksek hızda karar verme sürecini hızlandırmayı hedefliyorlar. Bu yaklaşım aslında Lewis Hamilton'ın Mercedes'teki yıllardır kullandığı verimlilik odaklı direksiyon felsefesiyle büyük bir benzerlik taşıyor. Orta bölümün son sorusundayız. Evet, iki bin yirmi altı regülasyonları markalar için çok büyük maliyetler de getirdi. Bu sebepten dolayı da Formula birin köklü üreticilerinden birisi havlu atmak zorunda kaldı. Kendi motorlarını tasarlayan bir fabrika takımı statüsündeyken motor operasyonlarını durdurma kararı alan bu ekip bu sezon itibariyle Mercedes'in güç ünitesi ve şanzıman sistemlerini kullanacak. Bu takım hangi takımdır? Cevabımız Alpine Renault. Renault'un bu kararı Alpine'i şasi motor entegrasyonu avantajından mahrum bıraksa da büyük bir maliyet tasarrufu sağlayacak. Fabrikalarını ise Formula bir motor üretimini bırakıp Hypertech Alpine merkezine dönüştürecekler. Bu yeni üs geleceğin elektrikli süper otomobilleri, yeni nesil batarya teknolojileri ve yüksek performanslı elektrik motorları gibi ileri teknoloji projelerine odaklanarak Renault'un mühendislik mirasını korumaya devam edecek. Buraya kadar kaç soru yaptığınızı gerçekten merak ediyorum ama muhtemelen onda on gidiyorsunuz. Şimdi geldik zor bölüme. İlk soruyla başlayalım. Bu sezon elektrik gücü tam üç yüz elli kilowatt'a çıkıyor demiştim az önce. Ancak bu bataryanın düzlüğün ortasında bir anda bitmesini önlemek adına F I A motorun hızlandıkça gücünü kademeli olarak azalmasını şart koşuyor. Yani araç belirli bir hıza ulaştığında sistem bataryayı korumak için elektriği kısmaya başlıyor. Peki manuel override modu aktif değilken elektrik desteğinin bu şekilde azalmaya başladığı o kritik hız sınırı kaç kilometredir?
Cevap iki yüz doksan. Standart moddayken sistem elektrik desteğini iki yüz doksan kilometreden sonra otomatik olarak düşürüyor ve üç yüz elli beş kilometre hızda elektriği tamamen kesiyor. Bu noktadan sonra araç sadece benzinli motorla hızlanmaya çalışıyor. İşte bu geçiş yardımı desteği yani manual override burada fark yaratıyor. Arkadaki pilot bu modu açtığında iki yüz doksan kilometre engelini aşıyor ve çok daha yüksek hızlarda bile üç yüz elli kilowatt elektriği tam güç almaya devam ederek rakibini geçmek için bir fırsat yakalamış oluyor. Yani bu soruyu da bildiyseniz artık gerçekten tebrik ediyorum. Gelelim ikinci soruya. Bu sezon uygulanacak olan bu çevik araç konsepti sadece küçülme ve hafifleme ile sınırlı değil. Otomobillerin rüzgarla olan etkileşimi de tamamen yeniden tasarlandı. Düzlüklerde elektrik gücüne olan bağımlılığı dengelemek ve yakıt verimliliğini artırmak için aerodinamik dirençte devasa bir indirime gidildi. Peki iki bin yirmi altı otomobilleriyle geçtiğimiz sezonki iki bin yirmi beş otomobillerini kıyasladığımızda yere basma gücü yani downforce ve hava direnci yani drag yüzde kaç oranda azaltılmıştır? Cevap şu: yere basma gücü yüzde otuz oranında, hava direnci yani sürüklenme oranı yüzde elli beş oranında azaltıldı. Hava direncinin yüzde elli beş gibi radikal bir oranda düşürülmesi iki bin yirmi altı araçlarının düzlüklerde havayı çok daha az dirençle yarmasını sağlıyor. Bu sayede içten yanmalı motorun gücü azalsa bile araçlar yüksek hızlara ulaşabiliyor. Yere basma gücünün ise yüzde otuz oranda düşürülüyor olması iki bin yirmi altı araçlarının iki bin yirmi beş araçlarına göre virajlarda daha kıvrak olacağı anlamına geliyor. Yani bu sezon pilotaj daha da önemli olacak. Geldik üçüncü soruya. iki bin yirmi altı regülasyonlarıyla birlikte Audi Formula bire bir fabrika takımı olarak giriş yapıyor. Birçok izleyici bu ortaklığı geçmişteki Alfa Romeo Sauber işbirliği gibi sadece bir isim sponsorluğu zannetse de Audi motor ve şasi entegrasyonunda tam bir mühendislik uyumu sağlamayı hedefliyor. Peki Audi'nin bu stratejik dönüşüm kapsamında Sauber grubunun yüzde kaçlık hissesini satın alarak Formula bire girmiştir? Cevabımız yüzde yüz, yani tamamen satın aldı Sauber'i. Audi aslında başlangıçta yüzde yetmiş beşlik bir hisse planlasa da iki bin yirmi altı kurallarının gerektirdiği yüksek teknik entegrasyon ihtiyacı nedeniyle Sauber'in tamamını satın alarak projeyi yüzde yüz bir Alman fabrika operasyonuna dönüştürdü. Bu hamleyle birlikte Neuburg'daki güç ünitesi fabrikası ile Hinwil'deki şasi fabrikası tek bir yönetim altında birleşti. Audi böylece Ferrari ve Mercedes gibi motoru ve şasiyi aynı çatı altında üreten tam ölçekli üretici statüsüne kavuştu. Sonraki soru yani dördüncü sorudayız. Bu sezon ön ve arka kanatların senkronize bir şekilde çalışması hayati bir önem taşıyor. Yani aktif aerodinami sisteminin sorunsuz bir şekilde çalışması gerekiyor. Eğer bu hareketli parçalarda bir yazılım ya da sensör hatası olursa aracın aerodinamik dengesi anında bozulup tehlikeli bir durum yaratabilir. İşte böyle bir sıkıntı olmasın diye böyle anlarda otomatik bir güvenlik modu devreye girecek. Peki bu tarz bir arıza anında otomobilin kanatlarını güvenli moda çekecek olan bu protokolün adı nedir?
Cevap Default High Downforce, yani varsayılan yüksek yere basma. Bu sistem herhangi bir arıza anında pilot müdahalesini beklemeden tüm kanatları anında Z moduna, yani maksimum yere basma moduna kilitliyor. Bu yüksek hızlarda asimetrik aerodinamik yük oluşmasını engelleyen bir yazılımsal sigortadır ve aracın pistte stabil kalmasını sağlar. Geldik tüm testin son sorusuna, hatta zor olan son sorusuna. <laughs> F I A bu köklü değişim sürecinde yaşanabilecek dayanıklılık sorunlarını öngörerek takımların sezon boyunca grid cezalarına boğulmasını engellemek amacıyla motor kullanım limitlerinde bir esnemeye gitti. Peki sadece iki bin yirmi altı sezonu için geçerli olacak olan, yani geçiş dönemine özel olarak
bir pilotun ceza almadan kullanabileceği tüm güç ünitesi bileşenlerinin, yani motor, turbo, batarya vesaire gibi standart limitine kaç adet ekstra değiştirme hakkı eklenmiştir?
Yani bu soruyu da biliyorsanız harbi <laughs>
Cevabımız bir. Ama burada çok önemli bir detay var. Kafalar karışmasın. Biliyorsunuz ki takımların iki bin yirmi dört ve yirmi beş sezonlarında zaten dört adet içten yanmalı motor değiştirme hakkı vardı. E o zaman artış nerede diyebilirsiniz. Olay şu. iki bin yirmi beşteki bu dört hakkı takvimdeki yarış sayısı fazla olduğu için verilen geçici bir istisnaydı. Normalde iki bin yirmi altıda kural kitabındaki standart limitler içten yanmalı motor için üç adede tekrar dönecekti. Ancak F I A dedi ki yeni motorlar riskli. üçe düşürürsek herkes yolda kalır. Bu yüzden standart kurala artı bir eklediler. Yani limiti yine dörtte tuttular. Asıl farksa batarya ve elektronik beyinlerde. Takımların iki bin yirmi beşte bu parçalardan sadece iki adet değiştirme hakkı varken iki bin yirmi altıdaki artı bir bonusu sayesinde onlarda da değiştirme adedi üçe çıkmış oldu. Yani özetle güç ünitesinin her parçasına standart kuralın üzerinde artı bir değiştirme hakkı eklenmiş oldu.
Evet, on beş soruluk giderek zorlaşan testimizin sonuna geldik. Hani başta demiştim kaç tane doğru yaptığınızı gerçekten merak ediyorum ve sizi en çok zorlayan soruyu ilk defa gördüğünüz bilgiler varsa bunları da aşağıya yazın, yorumlarda konuşalım. Eğer video hoşunuza gittiyse bana abone olarak destek olabilirsiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.